Herkese merhaba. Bugün gelinlik koleksiyonumuz için çekime geldik. Ee, çok güzel bir stüdyodayız. Fotoğrafçılarımız da geldi. Başlıyoruz.
Verirsen.
Açayım, bakmak istiyor musun?
Bir bakalım mı?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün konumuz ne peki Buse Hanım?
Gelinlik koleksiyonumuz.
Toz Bride'ın yeni gelin koleksiyon serisinin çekimindeyiz bugün. Ee, birazdan konuşalım. Dur, halletmemiz gereken bir şey.
Merhaba. Daha uyanamadım ama ben. Çekime başlayacağız uyanamadan. Bakayım uyandıktan sonra tekrardan görüşelim.
Merhaba arkadaşlar. Gel stüdyoya girelim bari. Kapıda çekiyoruz. Tamam abi. Şimdi sen sor, ben cevaplayayım mı?
Sana göstereyim hocam şeyi. Paneli nasıl kullanacağım.
Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün Toz Bride'ın e, yeni koleksiyon gelinlik.
Ne kadar tatlım bize gene. <laughs> Olmadı.
Bir daha başlamıyor muyuz?
Yok, onu söyledim.
Beni bölmesene ya.
Burada paneli var hocam.
Belki buradan başlayacaksın sen.
Tamam.
İstettiğinde açılıyor.
Bir daha söylemeyeceğim ben.
Herhangi bir
Merhaba arkadaşlar. Bugün Toz Bride'ın yeni koleksiyonunu çekeceğiz. Gelinlik çekimimiz. üç modelimiz var burada. Modellerin şu an ismini bilmiyorum. Bunları bu tek tek <laughs> ekstra yazacak bunları. Hem fotoğraf hem video çekimi yapacağız. yirmi adet gelinliğimiz var diye biliyorum. Evet, Buse böyle yapıyor, onayladı. <laughs> Ee, aynı zamanda da make-up çekimi de yapacağız. Yeni kurduğumuz evleniyoruz saç makyaj için. Değil mi? Kafanı sallayın. <laughs> Güzel, eğlenceli bir çekim olacak. Aynı zamanda backstage çekimi de yapacağız bugün. Hepsi gelecek. Şuraya ekliyorum. Kanalımı takip edin.
Yani şu an nasıl, nasıl, nasıl bir saç makyajı?
Gelinlik reklamı için çekim yapıyoruz şu an.
Bu modelin bir adı var mı ya da nasıl bir çalışma yaparken neden esinlendin?
Bu modelin adı tamamen Helen.
<laughs> Recep.
<laughs> Recep Kaçar modeli.
Bu modelin adı Eli Belli.
<laughs> Nasıl, iyi mi kanka böyle?
Ben iyi biliyorum vallahi.
Hı? En sonunda toplayacağım.
Ha, finalde.
Var mı gözüne çarpan bir
Merhabalar. Şu an çekimde bulunuyoruz. Saç makyajımız hazır. Pozlamalarımız devam ediyor.
Herkese merhaba.
Nasıl geçiyor günün?
Çok iyi. <laughs> Teşekkürler.
Beğendin mi koleksiyonu?
Evet, beğendim. <laughs> Çok mutluyum bugün.
Harika, teşekkür ederim. Aynen böyle.
İki elini de arkaya atar mısın? Şöyle.
Anlat.
Anlatıyorum. Çekime geldik. Sabahın köründe kaldırdı bizi.
Ne çok şey bırak biriktirdin içinde aldım.
<laughs> Çok şey biriktirdim. Taşmak üzereyim neredeyse. Ama çekim güzel gidiyor. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi. Modellerimiz güzel bu arada. İyi tercihler olmuş. Kıyafetlerimiz de gayet başarılı, uyumlu duruyor. Onun dışında saçma sapan istekler gelmezse sevinirim arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz birazdan yine.
Şu an altı e, gelinlik bitirdik galiba. Neredeyse yarıladık. <laughs> Hem fotoğraf hem video çekiliyor bugün. E, markanın biraz daha hem lifestyle hem e, katalog çekimini yapıyoruz web site için. İlk önce düz shotları çekiyoruz. Sonrasında biraz daha hareketli, daha farklı şeyler çekiyoruz. Ekip bugün bayağı yorulacak anlaşılan. Hem çok gelinlik var hem de farklı şeyler deneyeceğiz. O yüzden beklemede kal.
Bir saniye yemek yedim de. <laughs> Bir de şey yapmam lazım. <laughs> Evet. Harika geçiyor. Sürekli yemek yiyorum. <laughs> Bu nasıl model diyecekler ama yemek yiyorum. Çok güzel geçiyor. İnanılmaz güzel. İnanılmaz beğendim. Tam benlik modeller bu arada. Evlensem giyeceğim modellerden biri. Şurada bir yerde gözüme kestirdim ama mükemmel. Evlenmeyi düşünüyorum. Bu hazırlık boşa gitmesin. <laughs>
Sırf bunları gördüğün için mi evlenmeyi düşünüyorsun peki?
Evet ya, bunları görünce evlenesim geliyor. Normalde evlilik meraklısı bir insan değilim tabii ki de ama bunları görünce evlenesim geliyor yani. Ve bu makyaj.
Kızların bir gelinliğe karşı olan hassasiyetinden kaynak.
Benim var. Bilmiyorum kimin yok ama benim var.
Genel olarak yok diyen yalan söylüyor ya.
Benim var. Benim kesinlikle var. Muhtemelen evet. Evleneceğim. <laughs> Evleneceğim.
<laughs>
<laughs> Aynen. Güzel geçiyor yani.
İyi, hayırlısı olsun hakkında o zaman.
İnşallah. <laughs> Adam bulabilirsem. <laughs> Millet diyecek ki şimdi talip arıyor bu.
Evleneceğim diye.
<laughs> Buraya kesin. <laughs> Güzel geçiyor. Öpüyorum. Bye.
Evet. Hem modellerimiz hem çekim yapan arkadaşlarımız çok profesyoneller.
Aynen, bence de.
Harika ilerliyor.
Çok eğlenceli geçiyor zaten bir de bu arada.
Evet. Harika saçlar, harika makyajlar. Çok iyi. Görüşürüz.
Şey de çıkartacağım. Neyse seninkileri vereyim, sonra ekstraları da ekstra yaparım.
Aynen. Abi çıkar ya. Ne olacak?
Sen de
Üç güne
Çıkar ya. Hallederim kanka ben yine yapamadım şimdi neyse.
Sen geçebilirsin.
Kim?
hayır.
güzel oldu böyle. Daha güzel oldu.
Ne?
Ağzını doldur.
İsimleri öğrenelim de.
Elif.
Elif,
Anastasia.
Anastasia. Diğer arkadaş
Murat ben.
Recep.
Sercan.
Şeyde.
Ve sen?
Lokman.
Lokma.
Lokman.